Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TryParse komutunu anlatacağım. TryParse komutu bizim çok işimize yarayan komutlar arasındadır. Bazı zamanlarda bilinçli ya da bilinçsiz şekilde hatalı girişler yapabiliriz. Biz yazılımcılar da bu hatalı girişleri önlemlerini almak zorundadırlar. Şimdi bunun için Visual Studio'muzu açalım. Ne yapalım arkadaşlar? Console write line diyelim. Hatta write diyelim. Diyelim ki sayısal bir değer giriniz. Şimdi burada string geçelim. Sayı 1 diyelim. Eşittir diyelim. Console write line, pardon, console write line noktalı virgül. Şimdi normalde buradan bize bir sayısal değer gelmesi lazım. Kullanıcının hani sayısal değer girmesini bekliyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Console nokta readline diyelim. Ekranı bir bekletelim. Şuraya da hatta normal şartlarda int sayı 2 ne diyorduk? Int nokta parse ve sayı 1 diyoruz. Altına da console yine readline, buraya da sayı 2 diyelim. Şimdi burada arkadaşlar son kullanıcıdan bir sayısal değer girmesini istiyoruz. Eğer kullanıcı buraya hani sayısal değer girerse sayı 1 dediğimiz değişkenin içine bu string olarak yazılacak. Bu zaten sayısal bir değer olduğu için aşağıda da convert yani dönüştürme işlemi ile sayı 1'in içindeki string'i sayı 2'nin içine atamış olacağız. Her şey normal olursa sistemimiz hani düzgün bir biçimde çalışması gerekecek. Şimdi geldik. Sayısal bir değer giriniz. Tamam. Ben buraya 10 girdim. Ekrana da onu yazdırdı. Peki. Ben buraya geçip 10 A girersem ne olur? Sistem hataya düştü.
Direkt. Çünkü bizim işlemimiz burada sayısal bir değerde. Sayısal bir değer içinde. İşte bu tür durumların önüne geçmek için arkadaşlar int parse komutunu kullanacağız. Try parse komutunu kullanacağız. Şimdi şu kısmı siliyorum. Bundan sonra geçiyorum. Şuraya sayısal olan int sayı 2'yi tanımlıyorum. Ve aşağı geçiyorum. Hani benim yapmam gereken işlem sayı 1'in içine sayısal bir değer mi atandı yoksa string bir ifade mi atandı? Bunu hani denemem lazım. Evet bu sayısal veya hayır bu string. Yani true false yapmam lazım. Bunun için bool. Buraya da sonuç diyelim. Sonuç eşittir. Neyi deniyoruz? Sayısal değeri. Int try parse. Hangisi için? Sayı 1 için. Virgül. Burada arkadaşlar eğer sayı 1'in içindeki değer sayısalsa bunu nereye atacağız? Sayı 2'nin içine. Sizde direkt out çıkmayabilir. Bende ReSharper yüklü olduğu için out çıkıyor arkadaşlar. Out da şu demek. Şuradaki sayı 2 şu yukarıda atamış olduğun sayı 2 mi? Hani bunu bilinçli bir biçimde. Yoksa yeni bir tane sayı 2 diye değişken. Normalde sizde şu durum böyle bir durum çıkar. Altında kırmızı çizgi. Anlamı da odur. Onun için buraya bir out eklememiz gerekecek. Sonra <clears throat> noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Komutu yeniden tanımlıyorum. Anlatıyorum ya da. True ya da false şeklinde bir bool değişkeni tanımladık. Ve dedik ki sayı 1'in içerisi eğer sayısal bir değerse, yani int, bunu sayı 1'in içindeki değeri sayı 2'ye ata. Şayet atamamız doğruysa sonuç Hatta bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Hep olumlu cümlelerden kullandık. Bunu olumsuz yapalım. Sonucun başına ben değildir anlamına gelen ünlem işaretini koydum. Yani eğer sonuç olumlu değilse, olumsuzsa ne olacak? İlk bölüm hatalı kısım olacak. Console write line dedim buraya. Sayısal bir değer giriniz. Normalde olumsuz olarak gördüğümüz yere ise bu sefer her şey yolunda giderse olumlu olan kısımda girmiş olduğunuz sayısal değer dedim. Hatta buraya süslü parantez virgül sayı 2 dedim. Arkadaşlar. Şimdi yeniden çalıştırıyorum. Ve 10 yazıyorum. Girmiş olduğunuz sayısal değer 10. Doğru. Hani her şey sayı doğruysa onu yazacaktı. Şimdi yine 10 Adana yazıyorum. Sayısal bir değer giriniz. Hatta istersek buraya şunu da yazabiliriz. Girmiş olduğunuz değer süslü parantez 0 virgül koyalım. Bu hangisiydi arkadaşlar? Sayı 1'de. Sayı 1'i oraya yazdırabiliriz istersek. Yani şimdi geçiyorum. 10K diyorum. Sayısal bir değer giriniz. Altına da girmiş olduğunuz değer 10K. Yani bu sayısal bir değer de değil diyor. Hani güvenli kodlama için, güvenli yazılım için TryParse gibi komutlar bizim kurtarıcımızdır. Yoksa olmadık yerlerde hatalar çıkabilir. Ve bu tür hataları da bilinçli ya da bilinçsiz şekilde yapılabilir. Ki bu hataları hepimiz yapıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.